Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Peki efendim, ef'alul ibad, kulların fiilleri. Yani burada yine Mutezile'nin itirazları var. Mutezile ne diyor? Kul kendi fiilin halikıdır. Kendi fiilin yaratıcısıdır. Önce ihtira vesaire diyorlardı diyor İmam Taftazani Şerhül Akaid'de. Ama sonra Cübbai baktı ki diyor hepsi aynı anlamda. Artık önce çekiniyorlardı. Kul fiilinin haliki, yaratıcısıdır. Ya olur mu Allah Teala'dan başka yaratıcı? Önce teeddüp ettiler ama sonra perde yırtıldı diyor. Ee, böyle ihtira diyorlardı. Sonra artık bizzat kul fiilinin yaratıcısıdır demeye başladılar. Peki böyle olunca ne olur? Allah bu dünyaya müdahil olamaz. Allah Azze ve Celle'nin müdahil olamadığı bir dünya var. Bir de Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak "Vallahu halakakum ve ma ta'melun" buyuruyor. Kaç tane ayet-i kerime var değil mi? Ka Allahu haliku kulli şeyin. Her şeyi yaratan o. Ve ma teşaune illa en yeşâ Allah. O kader bahsinde saydığımız bütün delilleri burada getirebilirsiniz. Ya da pek çoğu burada bahse medar olurlar. Peki Cebriye ne diyor? Zaten diyor biz bir şey yaptığımız yok diyor. İrade de yok. Rüzgarın önündeki yaprak gibiyiz diyor. Nereye isterse. O da haşa bu tasavvurla zalim bir Allah e, insanlara anlatmaya çalışıyor. Yani insanlar zulme, tuğyana gidiyorlarsa bunun müsebbibi haşa Allah'ı gösteriyor. O da böyle bir anlayış. Peki ehl-i sünnet ne diyor? Halk var, kesp var diyor değil mi? Kul ne yapar? Kesbeder. Allah halk eder. Yani sen ne yapıyorsun şimdi? Bu kitapları kaldırmak istiyorsun. Bunları kaldırmak istiyorsun. Peki bunları tuttuğunuz zaman, kaldırdığınız zaman bu kaldırma gücünü kim yaratıyor? Allah Teala yaratıyor. Peki siz ne yapıyorsunuz? Kesbediyorsunuz. Bunları yapıyorsun yani. Bunu kaldırıyorsun böyle. Yani siz camiye gitmek istiyorsunuz. Camiye gitmek sizin kesbiniz. Peki camiye giderken o gücü yaratan kim? Allah Teala. Eğer bunları yaratmıyorsa, yapmıyorsa o zaman mülkünde aciz olan haşa bir Allah var demektir. Allah var. İşte Mutezile'nin bu, e, Mutezile'nin bu e, kul fiilinin halikıdır ifade ve izahı Allah Teala'ya acziyet isnadıdır kardeşim. Sonra zahir ayet-i kerimelere de aykırı. Bakın şimdi oraya e, Fussilet suresinin doksan altıncı ayet-i kerimesi ne buyuruyor Cenab-ı Hak?
Buldunuz ikinci paragrafta sizin şerhte. Vallahu halakakum ve ma ta'melun. Oradaki mane masıdır? Ma'yı mastariyedir. Ma'yı mevsule olursa o zaman ne arardı bu? Aiz zamir arardı değil mi? Aiz zamir. Ve ma ta'melûnehu olacaktı. Peki o zaman diyoruz ki buradaki ma, ma'i mastariyedir. Peki o zaman anlam nasıl oluyor? Vallahu halakakum ve amelekum. Allah sizi ve amelinizi yarattı. Allah sizi ve amellerinizi yarattı. Dolayısıyla bu ayet-i kerime neyi söylüyor bize? Hem bizi yaratan o, hem amellerimizi de var eden o. Ameli de var eden Allah, bizi de yaratan o. Vallahu halakakum ve ma ta'melun. Oradaki ma neymiş? Ma'yı mastariye. Dolayısıyla anlamı da e, tevili mastara aldığımız zaman vallahu halakakum ve ameleküm şeklinde veriyoruz. Yani başka ayet-i kerimeler vallahu haliku külli şeyin. Burada da e, demiştik ki kul kesbeder, Allah azze ve celle halk eder. Zâlike bimâ kaddemet yedâk febimâ kesebet eydîküm ve men yeksib ismen fe innemâ yeksibuhu alâ nefsi buyuruyor Nisa suresi yüz on birde. Yani bütün bu ayet-i kerimeler bize ne anlatıyor? Kesbi anlatıyor değil mi? Sen yapıyorsun, bak bizi yapan, kesbeden olarak anlatıyor. Kendini halk eden, halk ve kesb. Yani sizin kesbiniz var ama Allah'ın halkı yoksa olmaz kardeşim. Buğdayı attın bahçeye. Senin kesbin nedir? O tohumu tarlaya ekmek. Peki Allah Teala halk ediyor, emrediyor. O toprakta bir dalgalanma oluyor. E, efendim e, bitki yeşeriyor orada. Halk eden kim? Allah Teala. Emrediyor, yağmur gönderiyor, yeşeriyor oralar. Kesbeden kim? Sen. Ne yapıyorsun? Ekiyorsun orada. Yani hayatta kulla Rabbi arasında böyle bir münasebet var. Kul diyor ki ben şunu kesbetmek istiyorum, yapmak istiyorum. Allah Teala da halk ediyor. Ama muridul hayri ve şerril kabih velakin leyse yarza bil muhali. Hayrı da murad eden o, şerri de. Ve ma teşaune illa en yeşâ Allah. Yani Allah dilemeden siz dileyemiyorsunuz. O yaratmadan siz adımınızı atamazsınız. وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ Allah. Peki o emaldeki şiir o. Emali beytlerle akideyi anlatıyor. Oradan okumuştum. Yani muridul hayri ve şerril kabih.
Şerri, hayrı, çirkini murad eden, yaratan hep odur ama hangisine? وَلَاكِنْ لَيْسَ يَرْضَى بِالْمُحَالِ, şerre rızası yok. Yani meyhaneye gidecek adamın gücünü de Allah yaratır, camiye gidenin de. Eğer yaratmasaydı imtihan olmazdı. Peki ama camiye giden de rızası var, meyhaneye giden de rızası yok diyoruz kardeşim.